Toprak tutar milleti, toprak zapt eder.
Benim bebeklerim, çocuklarım hepsi ayrı ayrı seviyorum zaten. Kızım. Ah, tamam, tamam. Şov yapıyorlar Adem abi sana <laughs> şu an. Bihter gel kızım. Gel. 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 Gel Bihter. Gel. Gel Bihter'im. Gel. Gel anneciğim. Gel. Gel. Gel kuzum benim. Gel. Gel Bihter'im. Gel Bihter'im. Bu da köylünün bana ilk hediyelerinden. İlk hayvanlarımdan o da. Doğacığım. Ah, yerim seni. Doğa. Annem. Ah.
Konuşuyorsun ya.
Evet.
Ekranların en anlamlı, en özel, en içten, en halktan, en candan programı. Bir Milletin Efendisi programıyla tekrar huzurdayız sevgili izleyenler. Evet, yaz, kış, kar demiyoruz. Anadolu yollarını arşınlıyoruz. Anadolu yollarındayız. Köy meydanlarındayız, hasat yerlerindeyiz. Köylümüz, çiftçimizle beraberiz. Bu hafta sizlere İzmir'imizin Menemen ilçesinin Haykıran köyünden haykıracağız sevgili izleyenler.
Evet sevgili izleyenler, bu hafta sizlere Selen Hanım'ın Küçükbaş Çiftliği'nden sesleneceğiz. Milletin Efendisi programı başlıyor.
Şu Halep oğlanı alayım ben. Bunlar çok tatlı abi ya.
Burası sizin kreşiniz.
Bura kreş, evet. <clears throat>
Allah Allah, bu ne güzelliktir ya.
Ya.
Bu ne güzelliktir ya. Bunun Allah Allah. Anlatın bakalım kreşinizi.
Vallahi ömür, ne diyeyim? İnsanın hayatı geçer burada. Şu Halep oğlaklarına bayılıyorum. Kızım. Ah, tamam, tamam. Tamam, bağırma.
Allah Allah. Kaç günlük bunlar?
Valla 3-4 gündür doğum var Adem abi. 4, kimisi daha küçük. 4 gündür sürekli doğum oluyor.
Allah'ım yarabbim, ne kadar güzeldir bunlar yahu.
<laughs> Çok güzel maşallah.
Allah Allah. Allah.
Şu yukarı Adem abi. Şuraya. Sıra sıra. Podyum. <laughs>
Uyuyorlar mı bunlar?
Uyuyorlar. Bu daha dün doğdu.
Ne zaman doğdu?
Dün.
Dün doğdu.
Hı hı.
Üşümüyorlar değil mi?
Anneleri var. Anneleriyle beraberler aslında. Şimdi siz geleceksiniz diye dışarı çıkardık onları. İnsanın içinde o hayvan sevgisi olsun Adem abi. Vicdan olsun. Başka bir şey değil.
Yani siz tamamen hayvan sevgisi üzerine kurulu bir olay bu iş.
Çok evet. Öyle başladı evet. <laughs> Adem abi bak bunun da bir hikayesi var. Bu çok yeni doğumu olanlar buraya. En yeni bunlar doğurdu. Şu kahverengi olanın annesi öldü. Doğum zehirlenmesi, gebelik zehirlenmesi oldu, öldü. Sezaryenle alındı karnından. Üç kardeşinden yaşayan tek yavru bu. Süslü adı da. Bu anneye yaktık onu. Hani kabul etti annesi aslında ama o hala bizi istiyor. Kızım. Kızım. Gel kızım.
Dur kızım, dur. Ondan ayrı kapattık bunları, kabul etsin diye. Şu an emme derdinde.
Neydi onun ismi?
Süslü.
Süslüyü sezeryanla aldınız.
Evet, annesi öldü.
Annesi doğumda öldü.
3 kardeşinden yaşayan tek yavru.
Şimdi övey anne mi edindiniz ona?
Evet, evet. Deniyoruz bakalım olursa.
Yani övey annesi.
Anne kabul etti ama o hala bizi istiyor.
Anne kabul etti. Şu anda onu emmeye çalışıyor.
Kızım. O da üvey kardeş. Canım. <laughs> Süslü. <laughs> Anne var orada Süslü. Aa. Aa, içine düştün.
Süslü yetim kaldı.
<laughs> Evet. Kabul etmezse ben bakacağım. Yapacak bir şey yok Adem abi. Biberonla.
Evet, bu
Bu doğa. Baştaki doğa zaten hep peşimizde.
doğa sizden ayrılmıyor.
Evet. Doğa gel. Gel. Burası benim bebeklerim. Çocuklarım hepsi ayrı ayrı seviyorum zaten. Daha 2-3 gün oldu doğalı. Sevilmeyecek gibi değil zaten.
Allah Allah.
Anlatılacak gibi de değil yani. Şunu yaşamak gerekiyor.
Ya onlar ne tatlı uyuyorlar orada.
Biblo, biblo, biblo.
Allah Allah. Ne tatlı uyuyorlar orada onlar.
Karınlar tok.
Aa, onlar tok. Uykuya aldılar kendilerini. Kaç tane bebe var burada?
Vallahi şu anda Adem abi 30 tane yakın var burada. Şov yapıyorlar Adem abi sana. <laughs> Şu an.
Burada yürümeyi öğreniyorlar.
Evet. Aslında onlar için değil orası ama tabii oyuncak oldu. Oy! Selen Topuzlar benim ismim. 3 yıldır köyde yaşıyorum. Şehirden göç ettim. Köy hayatı her zaman ilgimi çekti. Sokak hayvanlarını beslemekle başladım. Her zaman zaten yıllardır sokak hayvanlarına bakan bir gönüllüyüm. Sonradan artık koyun, keçi artık biraz ekmeğe dönüştürmek istedim.
Evet, mesleğimiz asıl iç mimarız.
İç mimarlık okudum ben.
Yani iç mimarlık mesleğinizi yapmadınız.
Yaptım aslında bir süre.
Bir süre yaptınız.
Bir süre yaptım. Sonra 3 yıldır şimdi köyde yaşıyorum. Mutluyum burada yaşamaktan. Daha yeniyiz. Çok bilgili değiliz. Öğreniyoruz. Süt işine girmek istiyoruz.
Evet, yani koyuna keçiye adadınız kendinizi.
Bir Halep. Evet. Aslında şöyle biraz da köyde hasta olan hayvanlara da biraz elle de bakıyorum ben. Bana veriyorlar. İşte iyileştiriyorum genelde. Yani biraz da şey hani hala o içimdeki o şey duygusu duruyor yani. O sokak hayvanları hala bakıyorum zaten ama biraz hala da bunlara farklı bakıyorum yani.
Keçiyle mi başladınız?
Koyunla başladık aslında. Koyunun yem maliyeti çok yüksek olup bir getirisi olmayınca istemeyerek keçiye döndük. Yani koyunu bırakmak istemeyerek diyeyim. Süt işinden biraz umudumuz var şimdi. Halep keçilerimiz var.
Sahnen bunlar.
Saanen keçileri diğerleri.
Kaç tane keçimiz var?
35 tane toplamda keçimiz var. 10 tane koyunum var.
Evet. Eşinizle berabersiniz burada.
Evet, beraberiz. O kendisi çok çıkmak istemiyor. Ben aslında bir kadın girişimciyim. Kadınlara da tavsiye ediyorum. Umarım başarılı olurum diyorum. Devlet desteği almadım henüz. Ama istiyorum, bakalım. Yetişmek çok zor yem maliyetlerine. Aynı zamanda yumurta satıyorum.
Mera.
Tavuklarım var. Hı hı.
Tavuklarınız da var. Mera var mı? Burada maliyeti düşürüyorsunuz herhalde.
Meramız var ama bu sene çok kuraktı. Çok daha anca yeşillendi işte ortalık. Keçi biraz daha çalı yiyor. Koyun daha çok mera istiyor. Daha yeni yeni yeşillendi. İşte daha doğumlar başladı şimdi. Oğlaklarımız oluyor. Çok emek tabii. Çok kolay bir iş değil yani.
Yani şehir hayatını tamamen terk etti.
Terk ettim aynen. Haftanın bir günü şehre gidiyorum. İhtiyaçlarımı alıyorum. Yemimizi alıyoruz, ihtiyaçlarımı alıyorum. Onun dışında bütün hayatımız burada geçiyor.
Ev burada. Prefabrik ev yaptı.
Ev burada. Prefabrik bir evimiz var. 1+1. Bu herhalde Maltız kırması değil mi? Maltız kırması. Kırma bir keçimiz.
Sütlerinden kazanabiliyor muyuz?
Abi daha bu sene başlayacağız. Bu sene bakalım inşallah kazanırız. Umudumuz o yönde. Bu sene başlayacağız daha. Kızım. Bu arkamda gezen biberoncu. Doğa ismi. <laughs> Peşimden asla ayrılmaz. Doğacığım. <laughs> Kuzum benim.
Memnun muyuz?
Çok memnunuz abi ya. Yani o keşmekeşten, şehrin keşmekeşinden sıkılanlardanım ben. Hayvanları çok sevenlerdenim. O yüzden memnunum, mutluyum. Biraz da getirisi olursa bize her şey çok güzel olacak. Kızım, ağırlaşmışsın.
Evet, bayanlara bu işi tavsiye ediyor musunuz?
Ediyorum abi. Tabii ki kadınlara her şeyi tavsiye ediyorum. Her yerde kadınların olması gerektiğini düşünüyorum. Tabii ki de tavsiye ediyorum.
Hayatım boyunca benim hayalimdi zaten. Köye yerleşmek, böyle hayvanların içinde yaşamak. Biraz da hani hayvanlara çok çok yakın olmayı çok seviyorum. Hep hayalimdi. Karar verdim. Sonra belirli imkanlar oldu. Şartlar birazcık sürükledi. Hayalimi gerçekleştirdim. Tabii hiç eksik bitmiyor burada. İş bitmiyor. Çok zor. Hiç iş bitmiyor. Gece gündüz iş var burada. O yüzden tabii ki zorluğu da var. Her şey kolay değil. Ama mutluyum. Şehirden çok çok daha mutluyum yani, öyle söyleyeyim.
Ne zaman kazanmaya başlayacağız? Yani bunlar bir yatırım oldu değil mi? Yatırım yaptınız.
Tabii tabii bunlar yatırım oldu. İşte bu sene inşallah bekliyorum. Yani süt işinden kazanmayı umuyorum.
Litresini kaç paradan veriyorsunuz?
Litresini kaç? 5 liradan.
Kümesiniz de var.
Evet, tavuklarım var. 50-60 kadar tavuğum var. Yumurta satıyorum. Başta söylemiştim sokak köpeklerine bakıyorum diye. Sokaktan aldığım köpeklerim bunlar. Paşa barınaktan alındı. Onlar da tavuklara bakıyorlar. Tavukları koruyorlar yaban hayvanlarından. Bir tane hindim var. Onu da yılbaşında pazardan kurtardım diyeyim. <laughs> Kesilmekten kurtuldu. 5 tane ördeğim var.
Ördeğim var. Geliştirmeyi düşünüyor musunuz tavuğu?
Tabii çok seviyorum. Tavuğu çok seviyorum. Yani tabii ki düşünüyorum çoğaltmayı ileride. Süt işinden para kazanabilirsem biraz tavuğu fazlalaştıracağım. Pamuk buraya gel. Pamuk. Pamuk. Gel buraya. Gel. Kızım. Doğacığım. Doğacığım. <laughs> Yerim seni. Doğa. Annem. <laughs>
Konuşuyoruz sizinle.
Evet.
Süslü'nün çok acıklı bir hikayesi var. Bunu Selen Hanım'dan şu anda dinleyeceğiz. Evet, Süslü zaten kucağında.
Adem abi, Süslü'nün annesi gebelik zehirlenmesinden öldü. Yaklaşık 10 gün kadar önce. Sonra veteriner gözü falan döndü hayvanın. Veteriner dedi karnını yarın, bebeklere bakın. Hani yaşıyorlar mı diye. Ondan sonra 3 kardeşlerdi. 2 kardeşi öldü. Yaşayan tek Süslü var. Onu da ben evde baktım biberonla, besledim. Veteriner yaşamaz dedi. Yaşadı. Aynı annesinin öldüğü gün damda doğum oldu. Bir yerden ölüm var, bir yerden yaşam var. Yani öyle bir yandan ağlıyorum, bir yandan gülüyorum. Çok değişik duygular bunlar. Ama Süslü benim için başka tabii şu an. Hani başka kıymet veriyorum. Hani başka bir annenin altına koyduk. Az önce göstermiştim sana zaten.
Evet.
Kabul etmezse gene ben bakacağım başımla bir. Maşallah kızım da süslü süslü her tarafı. Öyle.
Evet, adını da Süslü koydunuz.
Yani gerçekten karışık duygular.
Evet, evet, çok doğru.
Hani canlı, çok canlı yani. Bamba, ağzı yok, dili yok. Söyleyemiyor. Tabii annesini de beni belledi gördüğün gibi. Beni istiyor. <laughs> Bir arkadaşımız. Abla yaşatırsan yaşat dedi. Kucağıma hasta bir şekilde verdi. Ondan sonra gene kıştı. Banyoya soktum. Yıkadım, temizledim bir güzel. İlaçlarını yaptım. Bakımla düzeldi. Teki oldu.
Neydi ismi?
Behlül.
Behlül koydunuz ismini.
Behlül. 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 Bakar o. Süslü.
8 aylıkken bu kadar o.
8 aylıkken küçücüktü. Küçük kalmış.
Doğa kadardı. Doğa kadardı 8 aylıkken.
Evet.
Hepsinin var mı bir ismi?
Hemen hemen abi. Hepsi olmasa bile özel iletişimimin olduğu hepsinin ismi var.
Bihter çağır.
Bihter nerede? Bihter var bir de.
Betül'ün yanında.
Bihter! Gel kızım. Gel Bihter. Bir de şurada.
Bize bakan o Bihter mi?
Evet, ufak olan Bihter.
Ufak olan, evet.
Alsana şey süslüyü.
Çağır.
Bihter. Bihter gel kızım. Gel. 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 Gel Bihter. Gel. Gel Bihter'im. Gel. Gel anneciğim. Gel. Gel. Gel kuzum benim. Gel. Gel Bihter'im. Gel Bihter'im. Bu da köylünün bana ilk hediyelerinden. İlk hayvanlarımdan o da.
İyi, burada köylüyle aranızda iyi iletişiminiz.
İyi. İyiler evet. Köylüyle de iyi aramız. İstiyorlar onlar da birileri gelsin hayvancılık yapsın. Çünkü artık onlar da muzdarip, hayvancılık sektörü bitti yani. Köylü bile yapamıyor. Çok az kaldı.
Bihter.
Bu otlayan Firdevs.
Evet, bu Firdevs. Kızım. Herkese sevgiler. Herkesi bekliyoruz. Köylere bekliyoruz. Bize de bekliyoruz. Görmeye, yaşamaya, hayvanlarla bir arada olmaya ihtiyacımız var. Ülke olarak masumluğa ihtiyacımız var. Daha doğaya dönmeye ihtiyacımız var. Sevgiler Adem abi. Her zaman beklerim seni de. Çok mutlu oldum.
Evet, bundan 20-30 yıl evvellerinde sevgili izleyenler, Anadolu yaylasında seyahate çıktığınızda yolların sağında solunda büyükbaş küçükbaş hayvan varlıklarını, sürülerini pekala görebilirdiniz. Ama şimdi bu sürüleri görmek mümkün değil. Büyükbaş ve küçükbaş hayvan varlığımız yarılara, ondan daha da aşağılara indi maalesef. Son 10 yılda 10 milyar dolar, dile kolay, 10 milyar dolar parayı canlı hayvan, kargas, et ithalatına vermişiz. En fazla eti de Fransa'dan almışız. Yani deyim yerindeyse şunu söyleyebiliriz. Avrupa Birliği ülkelerinin stoklarını, et stoklarını tüketen bir ülkeyiz. Zamanın Tarım Bakanı Mehdi Eker'e Fransa şövalyelik nişanı bu yüzden taktı. Evet, hayvancılıkta gelmiş olduğumuz noktayı herhalde özetlemiş olduk. Adı sanı duyulmayan yaklaşık 30 ülkeden sevgili izleyenler, 30 ülkeden canlı hayvan, kargas, et ithal etmişiz. Bunlardan bir tanesi de Singapur. Uçakla 12 saatlik yol. Bunlardan bir tanesi Sırbistan. Evet, daha dün 250 bin soydaşımızı katleden Sırbistan'dan donmuş et almışız. Almak bir yana sevgili izleyenler, nasıl et aldık? Affedersiniz, domuz eti mi aldık? Eşek eti mi aldık? Zaten bunlar dondurulmuş etler. Sağlık açısından bunların yararları, zararları nedir? Bunlar da bilinmiyor. Yani saldım çayıra, Mevlam kayıra bir tarım politikası var. Baştan kara bir tarım politikası var. İthalata dayalı bir tarım politikası var.
Şu hayvan sevgili izleyenler, sadece bunu çiftleştirip üreteceksiniz. Çok mu zor? Çok mu zor? Havamız, toprağımız, yeşilliğimiz, suyumuz, güneşimiz, her şeyimiz, her şeyimiz fazlasıyla var. Ama üretmiyoruz. Üreteni cezalandırıyoruz. Yurt dışından ithal ediyoruz. Varın bu garabeti sizler düşünün. Evet, bugün genç bir girişimci Selen Hanım'ın küçükbaş çiftliğine geldik. Şehir hayatından bıkmış, 30-40 tane koyun keçi almış. Burada kendini hayvanlara, doğaya adamış. Üretmekten zevk alıyor. Bu tip insanların, gençlerin, girişimcilerin devletimiz önünü açması lazım. Yeter ki üretin demesi lazım. Üretmesi kaydı şartıyla da ödüllendirmesi lazım. Ama maalesef bunun tam tersi yapılıyor. Ülke köylü çiftçisine verilecek olan para elin gavuru çiftçisine veriliyor. Ve onlar destekleniyor. Son 10 yıl 10 milyar dolara yakın parayı canlı hayvan kargas et ithalatına vermişiz. Çok yazık, çok yazık diyoruz.
Toprak tutar milleti, toprak zapt eder.